Püf nokta 85. Bir sözcüğün hem ikinci tekil hem de üçüncü tekil kişi için kullanıldığı cümle sorulursa ne yapılmalı? Arkadaşlar, cümlenin başına hem senin hem de onun zamirini getirebiliyorsak o cümlede zamir eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Bu da anlam belirsizliğine neden olmaktadır. Bu yüzden bu bir sorun olarak karşımıza ya da bir soru olarak karşımıza çıkabilmektedir. Şöyle ki, evini pahalıya almış dediğin zaman senin evini pahalıya almış, onun evini pahalıya almış da diyebiliyoruz. Kalemini senin çantana koydum dediğin zaman senin kalemini senin çantana koydum, onun kalemini senin çantana koydum. Yani ikisini de getirebiliyoruz. Notunu görünce çok şaşıracak. Senin notunu görünce çok şaşıracak. Onun notunu görünce çok şaşıracak. Yani zamir eksikliği vardır. İkinci kişiye mi ait, üçüncü kişiye mi ait olduğu belli değildir. Bunun ayrımını yapabilmek için başına senin ya da onun getirebiliyorsak burada zamir eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Ki örnek olarak verdiğimiz 3 cümlede de zamir eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Peki bu nasıl giderilebilir? Bu zamirlerden bir tanesini cümleye koyarak giderebilirsiniz. Senin evini pahalıya almış dersen olayı bitirirsin ya da onun evini pahalıya almış dersen olayı bitirirsin.